Herkese günaydın. Vallahi burayı da bitirdik. Patong Beach. Dün gece burası da bitti. Vallahi burası ama yani ben hata etmişim. En başta buraya gelecektim. Gerçi burada da bir hafta dursam bir hafta iki gün aynı şeyi yapacaksın. Üçüncü gün sıkılırsın zaten. Ne yapacaksın aynı şeyler. O da var da. Neyse ben şimdi havaalanına gideceğim. Havaalanına geldim. Check-in'i yapacağım. Ülke değiştiriyoruz artık. Malezya. Bilet aldım. Şimdi havaalanından geldim. Şeyi de göstereyim bu tax free muhabbetini. Ben çünkü kamerayı buradan aldım. Türkiye'de daha pahalıydı. Kamerayı buradan aldım. Tax free için işte şuraya gidiyorsun. Bak nerede? Şu an pasaport kontrol gözüküyor da orayı da göstereyim. Ah. Okey. Kenara geçti değil mi? Neyse şurada alınacak yer var. Şimdi şu bir valizi vereyim. Sırt çantasını vereyim. Malezya'ya geçelim. Orada buradan bir saat daha ileride. Yani Türkiye ile aramda 5 saat olacak. Burada 4 saat vardı Tayland'da. Malezya'da 5 saat olacak. Şimdi buradan check-in yapıp pasaport kontrol. Şuradaki pasaport kontrole gireceğim. Oraya girmeden de şeyi göstereyim bir. Bu tax free muhabbetini nasıl yaparız bir göstereyim. Aslında bu exchange ofisleri buradan mı kullanmak lazım ama işte oradan geçince para alacağım. Mesela içeride var mı hiç bilmiyorum. Bakacağım. Gel. Hello.
Passport, please.
Gel. It's for me, for me. This for me.
Could you keep this one, please?
Hı hı.
No, this one. Could you keep this?
Ah, okay.
Flight CA8222 Beijing is now boarding at gate number 14. Please board at gate number 14 immediately. Thank you.
Nasıl 15 kilo ya? 15,5 kiloymuş bu çanta. Ben hiç bu kadar olacağını tahmin etmiyordum lan. Bu ne? Kamerayı kapattırdı bana. 15 numaraya geç dedi.
Şeye geçeceğim. 15'e geçeceğim. Bak tax free'yi de şuradan. Tam yeri bak şurası. Burası Phuket Havalimanı. Eğer böyle gelirseniz falan bir ihtiyacınız olursa bir tax free muhabbeti falan. Buradan gelip elinizdeki tax free belgesini onaylatmanız gerekiyor. Oradan da direkt pasaport kontrolü. Zaten şu an Phuket'teyim. Bilmiyorum, Bangkok'taki de aynı şekilde devam ediyor. Şuradan geçeceğim şimdi bileti okutup.
Hello.
Hello.
And passport, please.
Yeah.
This one for
Okay. This one? Okay, thank you. Şey okuttum. 15 numaralı kapıya git dedi de nereden gideceğiz acaba?
Ceci est le dernier appel à l'embarquement pour le 778 à destination de Hong Kong.
Şu an şeydeyiz. Burası şu an gümrük.
Tous les passagers restants sont priés de se rendre immédiatement à la porte d'embarquement.
Ulan hangisi daha kısa ki?
En montant dans l'avion, veuillez présenter votre carte d'embarquement au personnel de cabine pour vérification.
Foreign. Sadece burası var.
Nous vous remercions de votre attention.
Yabancılar için. Bekleyeyim artık ya. Neyse şu sırada zaten hayatta kamera çektirmezler, kullandırmazlar. Halledelim sonra şey yaparız. Açarım yine. Sıra böyle. Şu an şeyden geçtim. Nerede burası işte çıkış. Tayland çıkışını yaptık. Damgayı bastı pasaporta. Şimdi buradan 2 saat var daha uçağa ya. İçeriye girdik de burada da bir bok yapamayız. Suyumu da aldılar. Suyu satın aldım. Gittim girdim. Suyumu aldılar ya. Normalde ben diğerinde soktuydum buraya gelirken. Indigo'ya soktuydum. Hiç termosun içinde kimse laf etmiyor suya da. Burada tabii sıkıntı. Ha işte geldim şurada bineceğim. Kapısındayım. 15. kapı. Bakayım içerisi böyle. Bir duty free'lere gireyim. Ne var ne yok bir bakayım ya. Bir bakayım hatta size de göstereyim. Duty free. Pick up counter. Bir bakalım. Fotoğraf çekiyor işte. Parmak izi falan alıyor. Şeyde. Çıkışta. Şimdi bir gireyim. Daha 2 saat burada takılacağız artık. Abi böyle bir duty free istemiyorum ki ben ya. Onu halletmemiz lazım ama. Şeyi. Hani? Dur bakayım ya. İçeriye gireceğim, öyle ortam yapmışlar ki lan girsem hemen yapışacaklarmış gibi hissettiriyor insana.
Çok normal. Nerede yazıyor ha? İndik indik. Geldim, Malezya'dayım şimdi. Burası girişte şimdi 90 gün veriyor ama ulan verirken bir Allah Allah şey dedi, formu doldurdun mu dedi. Giriş kartı var. Online'dan dolduruyorsun hemen 5 dakikada. Yok dedim, hemen şeye git, danışmana git, orada doldur öyle gel falan yaptı bana. Tamam dedim. Doldurdum 5 dakikada falan. Sonra geri geldim. Dedim böyle böyle diyor, sen niye yalnızsın? Yalnızsın, niye yalnızsın değil de şey dedi. Yalnız mı geziyorsun? Dedim evet dedim. Yani geziyorum işte, Tayland'daydım bir aydır falan dedim. Niye yalnız geziyorum falan diyor. Ne yapıyorsun yalnız gezip diyor. Tek başına 10 gün burada ne yapacağım falan diyor. <laughs> Dedim 10 gün yani onu da bilmiyorum, demek ki yani kendisi böyle görüyorsa ülkesini hiç yapılacak bir şey yok demek ki burada. Ben onu anlamadım. 5 gün sonra giderim o zaman ben buradan. Anlamadım yani. 2-3 tane şey var benim aklımda. Onun dışında bilmiyorum. Yani biraz aslında başta bir şey yaptı beni, böyle bir gerdi. Niye yok falan filan muhabbeti yapınca. O enteresan. İlk defa bir ülkeye girerken şey olduk yani. Adam ülkesini küçük gördü. <laughs> Bilmiyorum yani, ben mi öyle anladım acaba? Ne yapacağım burada diyor 10 gün. Çok değil mi diyor. Dedim yani. Bilmiyorum, gezeceğim dedim. Kuala Lumpur'u göreceğim dedim. Kanang mı ne öyle bir yer vardı, orayı göreceğim falan dedim. Bir şeyler dedim, bilmiyorum. Neyse işte girerken yani bir şey yaşamadık. Malezya zaten hani fix. Ama şeyi unutmayın, o arrival card. Girerken tak hemen internetten yazınca çıkıyor zaten. Benim haberim vardı. Ben dedim ya gereksiz iş. Malezya'da bir şey olmaz falan filan, geldim burada şimdi istedi bir 5 dakikamı aldı. Çok bir şey yok ama yani yine de zaman alıyor. Ben gidiyorum ama şu an nereye gideceğimi de bilmiyorum. Bilmiyorum. Burası da Malezya havaalanı. Kuala Lumpur. Başkentteyim şu an. Keluar. Ben bir şimdi kendime bir güzergah çizmem lazım. Ya havaalanında kalacağım.
Bu geceyi dur ya ben bir kapatayım, şuradan bir plan yapayım. Ona göre bir hostele gideceksem gideyim. Gece 1 oldu çünkü artık. İşte sabaha kadar bir köşede yatar sonra yolumuza bakarız diye düşünüyordum da bakayım şimdi böyle. Eğer böyle havaalanı merkeze yakınsa bir bakayım ne taraftayım. Çok mu şehrin dışındayım, içindeyim. Sağındayım, solundayım bilmiyorum. Bakalım. Thank you. Günaydınlar. Kalktım saat 12'ye geldi şimdi. Havaalanındayım hala. Dün gece 1 miydi neydi geldim. Uçak rötar yaptı. Sonra o havada asılı kaldık 2 saat totalde sürdü. 1,5 saat sürecek uçak. Uçuş 2 saat falan sürdü. Şimdi iyi yine geldim. Dedim yatayım edeyim. Havaalanında bir yerde işte o kestirdim biraz. Saat 11 falan oldu. Şimdi de çok uyuyamadım biraz. Geç yattım. Bir tane bilet aldım. Biletim nerede ya? Bir tane bilet aldım şehir merkezine. Şu an bulunduğum havaalanı şehir merkezine neredeyse 1,5 saat uzakta, 50-60 kilometre mesafe var. İşte 15 ringgit, 16 ringgit. 16 ringite bir tane bilet aldım. 16 ringitte ne kadar ediyor? 8 ile çarpıştım. Bir ringgit 8 lira. 80, 130 lira, 140 lira falan. Yani 50-60 kilometre içinde değecek tabii, yani yapacak bir şey yok. Bir saat yol gidiyor. Şimdi oraya gideceğim. Bir hostel baktım internetten, oraya doğru gideceğim. O tam merkezde falan. Bir gideyim konuşayım. Yani walk-in yapacağım. Yani direkt bir girmeye çalışacağım. Daha ucuz söylerse. Söylemezse o şeyden, uygulamadan direkt ayarlayayım. Oradayken de ayarlarım. Gerçi boş yer varmış. Bakayım bilmiyorum ya. Buraya geldiğimden beri havaalanının herhalde şeyi de ben çok fazla Çinli gördüm. Bir de buradaki Çinliler şey yani çok bilmiyor turist. Benim enteresan muhabbetlere girdiğim tipler oldu. Adam hiç İngilizcesi yok, sıfır. Benimle konuşmaya falan çalışıyor. Bilmiyorum yani çok şeyler, sıcaklar Çinliler. Ama böyle enteresan bir yapıları var yani. Böyle yanından geçtiğim bakıyor şöyle bir bu ne falan diye. Hani o hiç mi görmedin lan sen? Sonuçta Malezya bilmiyorum Tayland'a göre biraz daha az turistik. Çok hissediyorsun onu yani indiğin gibi. Merkeze gitsem daha iyi anlarım da şu an bana öyle geldi yani. Çok daha az turistik burası. Ya çok görmemişler gibi geldi. Bilmiyorum şimdi merkezde falan anlaşılır. Neyse. Ben de o hostele geçene kadar 1,5-2 saat geçer. O süreyi size şöyle hızlıca dedim ben bir kapatır açarım. 2 saat geçmiş olur. Tamam. Yine haberleşiriz. Merhabalar. Bugün Malezya'dayız. Aha şu manzaraya bir bak. Gerçi şuradan bir şey gözükmüyor da. Malezya harbi. Yani bilmiyorum Tayland'da bazı yerlere göre şimdi. Tayland'da, gerçi Bangkok da gelişmiş de burası bayağı böyle bir tık daha üst seviye olarak gördüm burayı. Şu an enteresan bir şey deneyeceğiz. Bugün Şu merkeze doğru gidiyorum. Şu Petronas kuleleri falan var. En meşhur yeri falan işte. Oraya doğru gidiyorum. Ulan burası da çok gürültülü ya. Oraya doğru gidiyorum. Orada bir yer bulabilirsem, orada gerçi izin vermezler de biraz daha böyle sakin bir yer bulmam lazım. O tarafta bir yerde bir şey bulup orada bir tezgah kuracağız bakalım ilk defa. Göreceğiz yani. Duruma bakalım. Ama geldiğimden beri hava kapalı. Geldiğimden beri dedim, dün geldim işte. Yattım. Bugün işte ilk gün. Hava kapalı ama bir de saçma bir yağmur var. Böyle nemli nemli yapış yapış. Bakacağız, göreceğiz. Duruma bakalım. Burası neymiş ya böyle? Dur bakayım ya. Bakalım. Neyse ben yine bir açarım tekrar. Haberleşiriz. Petronas kulelerine geldim. Ha, buradayız. Şurası zaten. Ya bu AVM olan kısmına girdikten sonra buradan çıktım. Millet burada takılıyor. Burayı daha önce de görmüştüm. YouTube'da videolarda filan. Görünce dedim şuraya bir uğrayayım. Ama yani bayağı. Ha, kuleler hemen şurası. Şöyle güzel bir yer yapmışlar. Burası herhalde tamamen kapalı bir alan. Dışarıda bir yer değil zannedersem, bu AVM'nin içi mi oluyor? Hala tam emin olamadım ama buradan bir yerlere bağlanırız herhalde ya. Dışarıya, caddeye falan. Bakalım şimdilik güzel gidiyor da. Burası çok böyle şey için uygun bir yer değil. Güvenlikli bir yer. Burada salmazlar beni. Dur bakayım ya. Bulacağız, bir yer bulacağız. Bakalım şimdilik. Ayarlayacağız sonra. Şimdi şöyle başladık. İlk defa deniyorum ama bakayım şuraya yazdım da burası çok böyle işlek durmuyor. Şurada çok fazla geçen gelen geçen yok. Bir de hava kararacak birazdan. Bakalım, bilmiyorum. Satalım biraz. Satabilirsek şey yaparız. Gelen geçen bir bakıyor geçiyor. Bakıyor geçiyor. Hiç öyle bir niyeti yok ama gerçi daha şimdi açtım bakalım. Bir yarım saat bir saat durayım, ona göre bir aydınlık bir yere gitmem lazım. Birazdan hava kararır. Hava kararına kadar burada kalayım da ondan sonra bakarız artık. Durum böyle. Geldim şöyle bir bankta oturuyorum. Şöyle. Bakalım.
Aha. Ulan bu Petronas kuleleri de şu an bir tanesi gözüküyor. Bir tanesi de arkasında kaldı da. Abi öyle bir şeyin ortasındayım şu an. Malezya harbi olmuş bir şeyler yani Malezya'dan. Malezya Tayland gibi değil. Tayland'dan çıkınca böyle bir tık daha böyle bir zenginliği hissediyorsun. Ama <laughs> ulan bir tane satamadık. Yer bulamadım. Buldum. Oturdum, bir iki saat oturdum rahat. Ulan arkadaş ne gelen var ne giden var. Kalkayım dedim başka yere gideyim falan filan. Saat çok geç oldu. Bir de artık suyum çıktı dedim bu iş yarına. Yarın halletmem lazım. Yarın bakayım. Bir niyet, inat ettim ya, yapacağım. Çünkü bir de şey muhabbeti var şimdi bak. Buradan ben şimdi Singapur'a geçeceğim. Singapur ya bir iki gün kalacağım. Sadece işte video falan çekerim. Bir de hani göreyim o manzarasını falan bir göreyim. Onun dışında Singapur'da yapacağım bir şey yok. Singapur'dan ben bilet alacağım. Aslında amacım da o. Oradan daha ucuza. Yani gerçi Kuala Lumpur'dan da gidilir ucuza da. Singapur'dan bilet alıp oraya uçacağım. Oraya gitme niyetim var. Şimdi oraya gitmeden önce de dedim ki şurada dedim cepte biraz bileklik var. Götürmeyeyim oraya. Çünkü duydum daha öncesinde işte bilekliği görüp almama durumlarını filan. Biraz oradan tırsıyorum aslında. Diyorum ya bilekliği şimdi vardı bende. Ta şeyden ne zamandan beri bende duruyor. Dedim onu dedim satayım. Şurada satabildiğimi kalan dedim birine veririm. Benim gibi gezen mezen bulursam veririm, kendi satmaya çalışsın falan diye düşünüyordum böyle. Şimdi buraya geldik, bir hafta 10 gün var burada bakalım. Bir hafta 10 gün satmaya çalışacağız. Şimdi bu Petronas kuleleri var ya, altındaki AVM'ye giriyorum. Size şurayı da göstereyim bari, böyle bir şeyin içini görelim ya. Bilmiyorum burada kamera soktururlar mı içeriye de, niye sokturmasınlar? Yani sorun olacağını sanmıyorum. Şöyle geçeyim. Salam Aidil Fitr. Aidil Fitr. Yani full AVM dolu burası. Geldiğimden beri gördüğüm en çok şey. Zaten o kadar sıcak bir havası var. Bunaltıcı gerçi. Buranın sıcağı sıcak değil de. Bunaltıyor adamı. Bu ne oğlum? Ya işte dünyanın en büyük markaları falan içeride belli yani. Bilmiyorum, bazı tanımadığım şeyler de var da. Furla. Longchamp. Var işte, hepsi var. O değil de benim şimdi buraya girme sebebim neydi? Bir hedefim vardı benim. Bir amacım vardı şu an. Ne yapacağımı da unuttum ya. Var mı bunun böyle teras gibi bir yeri ulan bari? Bir bok yapamadık bari bir terasına çıkak da bir manzara görek ya. Üst katı üst katı. Ücretsiz çıkabileceğimiz. Yok mu? Çıkabildiğim en üst kata bir çıkayım bakayım manzarası var mı oranın?
Bir saniye. Şuradan bir çıkalım. Asansör yok muydu? Asansör yok. Asansör orada varmış. Hepsi en üst katına çıkayım dur. Millet buranın neyini çekiyor ben onu anlamadım ya. Şöyle bir manzara. Fendi. Aa böyle. Bakalım şimdi bir en üst katına çıkalım da. Baya lüks. İçinde yapılmış bir yer, evet. Basmışlar. Bekleyelim bakalım hangisi geliyor. Bu geldi. Ha geldi. Şuna bineyim. En üst kat 4 yazıyor. Ya arkadaş yoruldum ha. Bugün bir 15 kilometre rahat yürüdüm. Çok rahat 15 kilometre yürüdüm. Belki fazladır yani. Sabah gözümü açtım. Daha akşam 10 oldu, 10.30 oldu belki, bilmiyorum. Hala yürüyorum. Üf. Lan insan burada da bir kötü hissediyor. Ya buradan ki inşallah şey vardır. Böyle bir teras gibi bir şey vardır. Bak bizim Türkiye'deki şu en üst katlara teras koyma muhabbeti burada yok. Tayland'da da yoktu. Tayland'da gerçi bir tane var gibiydi bir tanesinde. O Siam Center'da vardı da. Buralarda öyle en üst katta bir manzara izleyebileceğin bir şey İnşallah vardır ya. Yani çok AVM'ye girdim, hiçbirinde görmedim. Bilmiyorum, şimdi bakacağım. Sorsam mı ya birisine? Hello, do you have terrace in here? Terrace, balkon, terrace.
Terrace?
Yeah, terrace. It's outside. I want to see view.
Oh, you can go for ground floor.
Terrace. Ground floor?
Yeah, ground floor and stay that side. You see,
Ah, can I see outside like window? Can I see outside?
outside the twin tower, huh?
Huh?
You see a twin tower.
Yeah, but I want to see outside, yeah.
Yes, yes.
It's price or it's free?
You can go, sir, level ground. Level ground and that side.
Ah, okay.
That side, G level.
G, okay.
Yeah.
I will go this level and then this way.
Yeah.
Okay. Okay, thank you. Vallahi inşallah anladı. Yani anladığı gibi geldi bana da. G'ye git dedi. G katına. Oradan dedi şey kulelere çıkarsın dedi. Ama kesin lan %100 ücretlidir o ya. Abi 60-70 katlı, belki 100 katlı bina, bilmiyorum kaç katlı olduğunu da. Onu da bir bakayım kaç metre. Dünyanın en yüksek binalarından biri bu. Malezya'nın en yükseği. Şu an AVM olan kısmındayım lan. Ah.
Abi buradan gidiyoruz da Petronas Twin Tower Visit. Bakalım. Yazıyor şu an. Üf, burası da buz gibiymiş ha. Tam aradığım yer. Bir bakayım. Vallahi iki tarafı da gösteriyordu. İki tane kule var ya. Bu bir tanesi, o öbürü bir tanesi de. Anladın. Petronas Staff only. Hello. I want to see tower but it's not open.
Escalator, no sir.
Ah, escalator. Okay. Sky Bridge visit. Aa, tamam, devam et buradan. Gökyüzü köprüsü şeyi diyor. Şey bu. Bu iki kule, şey, video çektim ya, ikisinin arasında bir tane köprü var. İki kulenin arasında. %100 ücretli de bu. Bilmiyorum işte. Bakacağım. Belki şans eseri alırlar. Ticket muhabbeti var. Petronas Twin Tower. Şuradan git diyor. Aha. Kiosk offline. Please contact our staff. Bak. 13 yaş ve 60 yaş arası 100 800 lira. Çocuk 50 400 lira. Non MyKad. MyKad ne ya? Bu olmayabilir ama. Level 41, level 80, bak 86 kat falan var. Oo. Bilemedim. Şu an açık değil herhalde ama saatleri de yazmıyor ki. Daftar masuk çekin. Daftar masuk. O kesin var ya, şu daftar yazan defter. Biliyoruz. Arapçadan geçmiştir kesin bunlara da. Abi burada geçiş yok ya. Yok buradan tamam gidiliyor da. 100 baht. Ah. Keşke 100 baht olsa. 100. Singapur şey. Ringgit. 100 ringgit de 820 lira. Hatta onu kurmur çarp et. Vurur sana 900 liraya neredeyse. Yani biraz bir kuleye tırmanacağız diye de 900 bin lira. Ya çıksam çok güzel olurdu da. Severim öyle çok yüksekten bakmayı falan. 86. kat bir de. Uçaktan bakıyormuş gibi olacak muhtemelen de.
Bakayım. Yapacak bir şey yok. Duruma bakacağız. Buradan çıktık. Şuradan Menara 2 Petronas. Yapacak bir şey yok. Şuradan çıkalım. Ha, girdiğim yere denk geldim ha. Öyle bir oturtuyorum ki hep girdiğim yerden çıkıyorum. Bakalım.